Fakir bir ailenin dünyaya nam salmayı başarmış kızının hikayesi bu. Ailesinin reddedip basının fahişe ilan ettiği bir kadının, bir porno yıldızı, bizim ülkemizi temsil edemez denilerek dışlanan bir oyuncunun duvara karşı filmiyle Türkiye'yi titreten Game of Thrones dizisiyle akıllara zarar bir performans sergileyen starın 5 kez en iyi kadın oyuncu ödülünü almış, altın ayının sahibi olmuş bir ödül cambazının, kısacası hatalarından pişman olan bir kazananın öyküsü bu. Ayşe Arman'a verdiği duygu yüklü röportajında şunları söylemişti üzülerek. Tabii ki pişmanım. En çok ailemi utandırdığım için üzgünüm. Ama ben kadın mı sattım? Uyuşturucu mu sattım? Birini mi öldürdüm? Kimin kılına zarar verdim? Olan yine de bana oldu. Sibel Kekilli 16 Haziran 1980 yılında Almanya Heilbronn'da dünyaya geldi. Kayserili Kekilli ailesinin dört çocuğundan biriydi. Bir ikiz kız kardeşi, iki tane de erkek kardeşi vardı. O yıllarda babası bir fabrikada işçi olarak çalışıyordu. Annesi de bir temizlik şirketinde evlere, iş yerlerine temizliğe giden bir kadındı. Dedesi Kayseri'den Almanya'ya 60'lı yıllarda göçmüştü. Ardından 70'lerde ikinci kuşak olarak babası gelmişti. Dedesi yıllar sonra Türkiye'ye dönmüş, babası dönmeye niyetlenmiş, üçüncü kuşakta ise o niyet hepten kaybolmuştu. Almancıların ilk kuşağı tabutlar içinde memlekete döndükten sonra dönüş defteri kapanmış, Sibel de Türkiye'yi özlemeyen bir neslin temsilcisi olarak büyümüştü. Almanya'da bir gurbetçi olarak yaşamak zordu. Dünya ne kadar değişirse değilsin bu her zaman zor olarak kalacaktı. Sibel de bu zorlukları yaşayan insanlardan biriydi. Ama o Alman gibi hissediyordu. Ve bir gün şöyle diyecekti. Kendimi Türkten çok Alman olarak görüyorum. %10 Türk hissediyorum. Ailemin memleketi olan Kayseri'deydi. Kayseri'ye bir kez gittim. Köyde elektrik yoktu ve Alaturka tuvalet kullanıyorduk. Bugün o tecrübeyi edindiğim için mutluyum. Ama Kayseri ile ailemin memleketi olması dışında hiçbir bağım yok. Benim memleketim Almanya. Sibel Kekilli 17 yaşında 10. sınıfı bitirdi. Hayalinde tıp ya da hukuk okumak vardı ama ailesi okumasına izin vermemişti. O da iş hayatına atılıp belediyede çalışmaya başladı. Ailesinin durumu kötü olduğu için onlara her ay maaşından 300 mark yardım ediyordu. 19 yaşına girdiğinde ise Stefan adında bir gence aşık olur. Vakit kaybetmeden evlenirler. Fakat Türkiye'den gelecek olan evlilik kağıtları yetişmediği için 1999 yılı sonunda sadece imam nikahı yapıp evlenirler. Biraz zaman geçtikten sonra düğünde yaparlar babası gurur duysun diye o parasızlıkta bin kişilik bir salonda görkemli bir düğün yapar. Bankaya 15.000 euro borçlanır. Eşinin de 12 bin euroluk borcu vardır. Bu durum işleri daha da zora sokar. Bu borçları ödeyebilmek için deli gibi çalışmaya başlarlar. 4-5 işte birden çalışıyorlardır. Hatta bazen yorgunluktan ofiste uyuyup kalırlardı. Sibel sabah 7'den akşam 4'e kadar belediyede çalışıyordu. Sonra 2 saat uyuyup garsonluk yapmaya gidiyordu. Boş vakit kalırsa da annesiyle beraber temizlik işlerine giderdi. Eşi de hem belediyede çalışıyor hem de sebze satıyordu. Ama yine de para yetişmiyordu. Çünkü kazandıklarının bir kısmını hala ailesine vermeye devam ediyordu. Hayatın böyle devam etmeyeceğinin o da farkındaydı. Yeni iş fırsatları kolluyor, yeni sektörlere açılmanın hesaplarını yapıyordu o yorgun haliyle. Ve o fırsat ayağına bir gazete ilanıyla gelir. Gazetede gördüğü ilanla birlikte internet üzerinden striptiz yapmaya başladı. Bir süre bu işi yaptıktan sonra bir diskotekte striptizciliğe başladı. Orada yarı çıplak dans ederek go go yaptı. Ardından çıplak foto modelliğine başladı ve gelen teklifler üzerine 2001 yılının sonunda porno filmlerde oynamaya başladı. İşte o yıllarda Türkiye'den kağıtları geldi. Artık Alman vatandaşlığına geçebilecekti. Ancak üzerinden çok zaman geçmişti. Resmi olarak evlenmek istemediğini anlamıştı. Bunun üzerine boşanma gecikmez ve Sibel Kekilli aşık olduğu adamdan ayrılır. Bu dönem içinde ondan fazla açık film çekti Sibel Kekilli. Belediyedeki işinden de ayrıldı. Bu filmler kısa bir dönem içinde çekilip bitmişti. Ardından film çekmeyi de bıraktı. Yeni bir iş fırsatı çıkmıştı karşısına. Bu yüzden Esten'e taşındı. Ve orada çıplak dans edilen bir kulübün şefliğini yaptı. Bütün bunlar 22 yaşına kadar olup bitivermişti. Bir gün sokakta alışveriş yaparken tesadüfen keşfedilir Sibel Kekilli. O sıralarda duvara karşı filmi için 20 yaşlarında bir Türk kızı arayan Fatih Akın 350 aday arasında onu seçti. Fatih Akın'ın duvara karşı filmiyle uluslararası boyutta tanınan bir oyuncu oldu. Altın Ayı ve Altın Portakal başta olmak üzere birçok ödüle layık görüldü. Sibel Kekilli'nin adı Fatih Akın'ın yönettiği duvara karşı filmindeki başarısı kadar bir zamanlar oynadığı çıplak filmlerle de anılıyordu. Duvara Karşı filminin yayınlanmasından kısa bir süre sonra Alman tabloid gazetesi daha önce Dilara sahne ismiyle rol aldığı pornografik görüntüleri ortaya çıkardı. Bunun üzerine Sibel Kekilli bir açıklama yapıp şunları söyledi. Yetişkin filmlerinde oynamayı isteyerek ya da planlayarak yapmadım. Çok çalışıyordum. Ölüyordum yorgunluktan. Bu değişik işlerden sonra çok yoruldum ve tek bir işte çalışarak aynı parayı kazanmak istedim. O yüzden erotik film sektörüne girdim. Bu işte kısa bir süre çalıştım. Ancak asla silinmeyecek kötü ve değersiz bir tecrübeydi. Bu işlerden sonra hem ailesi reddetmiş hem de ölüm tehditleri almıştı. O anları ise yıllar sonra şöyle anlatacaktı. Tehditlerinizi, istismarlarınızı ve iğrenç cinsel içerikli mesajlarınızı daha fazla tolere etmeyeceğim. Bağnaz, iki yüzlü, nefret ve haset dolusunuz. Size acıyorum. Defolun gidin. Hesaplarımı da takip etmeyi bırakın. Sibel Kekilli 2006 yılında Ömer Uygun'un yönettiği Eve Dönüş filminde Mehmet Ali Alabora ile birlikte oynadı. Yine 2006 yılında çek yönetmenler Dona Bavrova ve Josef Wismeier'in Son Tren isimli filminde oynadı. Duvara karşıdan sonraki pek çok teklif arasında Almanlardan Türk kızı rolleri, Türklerden de çıplaklığın ön planda olduğu rol teklifleri alıyordu. Ama onun amacı çevireceği filmlerde çıplak olmadan da bir şeyler yapabileceğini kanıtlamaktı. Artık iyi bir hikayesi olan filmde senaryo gerektiriyorsa soyunacağını söyleyen Sibel Kekilli, İtalyan yönetmen Tornator tarafından başrol olması için film teklifi alır. Bu filmde bir fahişeyi canlandıracaktı. Ama yönetmen Sibel'i çok genç ve sıska bulur sonradan ve şöyle diyecekti. Orada da vardı mesela çıplaklık. Ama olsa oynardım. Ailem bana küs haklılarda. Onlar için zor, biliyorum. Tek bir kelime bile konuşmadılar benimle. Bu beni kahrediyor. Akrabalarım da kızıyor. Ama en zorlu parasız günlerimde yanımda değillerdi. Hastanedeyken bile aramadılar. Şimdi bu tarz filmlerde oynadım diye birden hayatıma müdahale hakları var sanıyorlar. Erkekler hem internetten filmleri izleyip hem de namus bekçiliği yapıyorlar. Attıkları mesajları okusam asıl porno neymiş görürsünüz. Kimse kusura bakmasın ama bu benim hayatım. Siz kendi namusunuza bakın. Aldığı bir ödül sonrasıysa sitemini gözyaşları içinde şöyle anlattı: "Başkalarının hatalarıyla eğlenenler sıradan insanlardır. Anne, baba, artık benimle gurur duyabilirsiniz." Sibel Kekilli aradığı aşkı 2000'li yılların ikinci yarısında bulmuş Finlandiyalı oyuncu Antti Lusunemi ile aşk yaşamaya başlamıştı. Ardından birlikte Finlandiya'ya taşındılar. Ancak aşkları bitince Sibel Kekilli yeniden Almanya'ya döndü. 2009'da Tony Lane'in yönettiği Pihalla isimli romantik komedide başrolü üstlendi. Finlandiya'nın tanınmış oyuncularından biri olan Mikoli Plampi ile kamera karşısına geçen Sibel Kekilli bu filmde iş adamının karısı iken park bekçisine aşık olan Laura isimli bir kadını canlandırdı. 2011 yılında dünyaca ünlü Game of Thrones dizisinin kadrosuna katıldı. Dizide Peter Dinkley için canlandırdığı Tyrion Lannister karakterinin sevgilisi Shay şey isimli bir fahişeyi canlandırdı. Bu filmde sergilediği performansla dünyaca ünlü eleştirmenlerden olumlu tepkiler aldı. 2014 yılında ise diziden ayrıldı. 2016 yılında ise yeniden aşık oldu. Bu aşkın gerçek olduğuna inanan Sibel Kekilli sevgilisinin dediğini yaptı ve birlikte Amerika'nın Los Angeles eyaletine taşındılar. Hala orada yaşayan çift sık sık kameralara yakalanıyor ve hayatlarını mutlu bir şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Türkiye'ye de sık sık gelip giden Sibel Kekilli, hayvan hakları ve kadına şiddetle ilgili kampanyalarda en ön sıralarda yer alıyor. Hatta onu daha önce eleştiren, dışlayan komşuları ve akrabaları onun ismini kullanarak televizyonlara çıkıyor, ben Sibel Kekilli'nin komşusuydum, devlet bana yardım etsin diyerek onun popüler oluşundan yararlanmaya çalışıyorlardı. Bu bir kadın değil de erkek olsaydı acaba aynı tepkiyi verecek miydik? Johnny Sins'in sevildiği kadar o da sevilecek miydi? Mine Mutlu'ya, Arzu Oka'ya, Feri Cansel'e yapılanlar ona da yapılacak mıydı? Tesadüfen keşfedilip dünyada ses getiren bir oyuncu oluşuyla, tiyatral yeteneğe sahip bir kadın olarak dünyaya gelmesiyle, tüm dedikodulara, hakaretlere, küfürlere kulağını tıkayarak hayatına devam edişiyle, ruhunun en derinlerinde yaraları kabuk bağlamış bir gurbetçi oluşuyla belki kekilli geçiyor bu hayattan.